Selamlar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Yine bir kandil ve ben yine videoyu bir kandilde açıyorum. Bugün on üç Şubat Perşembe günü. Aynı zamanda Berat Kandili. Ama bugün bilerek kandilde açtım aslında. Neden? E, çünkü bugün camide, camimizde yani mahallemizin camisinde bir program var. E, beni çok mutlu ediyor bu program. Camilerin kalabalık olmasını, sevdiğim insanlarla camide olmayı falan gerçekten çok seviyorum. Özellikle kendi mahallemizin camisinin kalabalık olmasını çok seviyorum. Çünkü normalde çok kalabalık bir mahalle olmadığı için camide çok kalabalık olmaz. Bu kandilde işte, e, böyle bir birliktelik olacak, daha da kalabalık olacak ve bunun için gerçekten böyle artı bir şeyim, e, artı bir heyecanlıyım. Niyeyse böyle bir fazla bir mutluluk var içimde bu konuda. E, şimdi ben oruçluyum ve iftara komşuma davetliyim. E, iftarımı orada yapacağım. İftardan sonra birlikte camiye geleceğiz. Bu arada babam imam, yani bahsettiğim camide babamın imamlık yaptığı cami direkt bizim evimizin karşısında, toplu olacağı için herkesin içinde farklı bir mutluluk var. Benim de böyle gerçekten. Birazdan hazırlanacağım, giyineceğim. Böyle başlatmak istedim. Sonra da zaten geri kalan haftamda benimle birlikte olacaksınız inşallah. Şimdilik daha fazla uzatmayayım çünkü hazırlanacağım. Ee, dediğim gibi iftara gideceğim. Sonra cami falan. Zaten ara ara görüşür, konuşuruz. Şimdilik hoşça kalın.
ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك وأولئك هم المفلحون.
Şimdi bunu düşündüğümüz zaman şöyle bir şey işte, insanlar yanlış giden bir iş neticesinde kendileri bir karar vermesi gerekiyor. Allah en değerli varlık olarak beni yaratmış, bu dünyaya gelmişim, ben bu ailede doğmuşum, bu bölgede doğmuşum, benim yapmam gereken işler var. Sen o işleri yerine getirebiliyor musun? O işleri yapabiliyor musun? Sen güzel işler yapabiliyor musun? Her yaptığın işte bastırmak gibi ibadet yapmış oluyorsun. Niye? Allah çünkü bak, Allah seni onun için yaratmış. Çünkü bu dünyayı güzelleştiren, bu dünyayı imar eden, bu dünyayı efendim değerleyip toplayan insan kendi kendi çekirdek ailede başlıyor. Sen iyi bir insan olacaksın, eşin senden memnun olacak, çoluk çocuğun senden memnun hale gelecek. O da seni örnek alacak. Bir gönül yıkmışsan eğer, hatta secdeye gitsen ne yazar? Mazlumun sırtına çıkmışsan eğer, Kabe'yi bin defa etsen ne yazar?
Mümkünse iki gün sonra da yüklemeye çalışacağım. Neden Adım Adım Podcast'ın yeni sezon olsun istiyorum? Son zamanlarda ben çok düşünüyorum. Aslında biraz zihnime sizi davet etmek istedim. Kendim üzerinde çok düşünüyorum. Çevrem hakkında çok düşünüyorum. Neler yapıyorum, neler yapmak istiyorum, hayatım nasıl, nasıl olacak, çevremin etkileri ne biliyorum. Bir de duygusallık üzerinde de düşünüyorum son zamanlarda. Hisler üzerinde düşünüyorum ve ne kadar kendimi çok dondurmuş olduğumu fark ediyorum. Bu normali değiştikten sonra eski normaline çok yabancılaşabiliyor insan. Benim normallerim çok değişti. Yeni normallerimin içinde biraz çırpınıyordum açıkçası. Ee, elhamdülillah böyle çıkış yolları buldum. Benim gözümden ne düşünürler diye yaşıyordum. Ama benim düşünceme ne olacak? Ben ne seviyorum? Neyle ilgileniyorum? Bunlara ne olacak? Benim hayatıma bakan ilk göz benim. Benim gözlerime ne olacak? Çok basit geliyor bunları söylemek. Uygulamak daha zor farkındayım ya da içselleştirmek. Biraz da sınır çizmek gerekliliğiyle birlikte geliyor bu kurduğum cümlenin, Lara'nın da söylediği şeyler. Tamam gelsin, gelsin. O kısma geçeriz ama önce bir bu düşüncede olalım. Yani bir bu düşünceyi içselleştirelim.